Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yani gerçekten bu videoya kaçıncı girişim bilmiyorum. Ama ben D B D'nin en nefret edilen videosunu çekecektim. Milleti sinir edecektim. Ama ben sinir oldum. Ulan üç kere maça girdim, adamlar maçtan çıktı, oyun oyun başlamadı. Bir tane girdim maçı oynuyorum böyle harika, size anlatıyorum da anlatıyorum. Ulan oyun çöktü, bir anda kapandı, hiçbir şey yazmadı ekranımda. D B D'de ilk defa bu hatayı aldım. Hatasızlıktan çöktü yani oyun. Neyse abi işte bugün başlıktan da gördünüz zaten D B D'nin en nefret edilen killer'ı ile oynuyorum. Bana göre D B D'nin en nefret edilen ve birçok kişiye de göre de Legion'dır. Her ne kadar Nurse de olsa da bu şeyde Nurse'le ilgili çok videom var zaten. O yüzden bugünlük Legion oynayacağız. Öyle abi, inşallah bu oyunda çökmez. Yani bu oyunda çökerse zaten bu dediklerimi duymamış olacaksınız. Yani dinliyorsanız beni oyun çökmemiş demektir. Evet, bu arada Hayden'in peşindeyim. Oynayabilmek gerçekten çok büyük lütuf şu an benim için. Gerçekten Allah belamı verdi o benim ya bugün. Evet, neden bu arada D B D'nin en nefret edilen killer'larından biri Legion diye merak ediyorsunuz ya. Çünkü çok insanı sıkıyor ama yuh yani o ne ara bitti. E, neyse yani e, sürekli böyle birilerini yaralamak, yaralı gezmeye zorlamak, işte Dead Hard'ı counterlamak, Borrow'u counterlamak falan filan böyle sıkıyor yani milleti ve çok D C atılan da bir karakter karşısında. Ama şu an tabii benim video şansıma kimse D C atmaz muhtemelen. Biliyorsunuz ne zaman D C attırmak gibi bir hedefim olsa kimse D C atmıyor. Ama mesela şövalye gameplay çektim. Hemen D C atıyorlardı hatırlarsanız. Yani amacım D C attırmamak olmasına rağmen. Öyle de bir garip bir insanım ben de işte, ne yapacaksınız? Evet, şimdi Michaela'nın peşindeyim. Bakalım bu enayiyi de burada düşürebilecek miyim? At bro paletini. Tabii ki. Bu arada Ruin e, gözetim kombosu yapıyorum. Bu seferlik de öyle farklı bir şey dene-, deneyelim dedik. Orada bir paletin var mı Michaela'm? Yok. Sen burada inşallah düşeceksin. Mesela gönül rahatlığıyla vurabilirim. Çünkü Dead Hard atamaz. Dead Hard atmaya çalıştı gördüğünüz gibi. Ama e, sağ tık atmıştım yani Dead Hard'ı bir işe yaramayacaktı. Güzel. Ortadaki can yapılıyor gördüğünüz gibi şu an sarı sarı yanıyor. Hemen ona gidiyorum. Onu yakalayacağım. Oğlum bu maç acıma yok. Acıma yok. O ötede kaldı. Şimdi nereye gidiyorsun? Bu kim lan? Kate mi bu? Evet, Kate. Şimdi onu indir bana. Aynen öyle, çok iyisin. Geri mi atacaksın? Ben niye paletten atlarken... Bu ne oğlum? Pencereden atlama sesi çıkıyor paletten atlayınca. What the fuck, yeni bug mı bu da? Oğlum bug demişken bu arada D B'de acayip bug'lar var. Ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum ve şu an çok fazla şey anlatıyorum bilmiyorum ama D B'de acayip fazla bug var. Ve birkaçının da videosu geldi zaten. Daha da gelmeye devam edecek arkadaşlar bu arada. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, bir ad-, adrenalin yüklüyüm şu an. Bilmiyorum, patlamak üzereyim arkadaşlar. Garip bir duygu içerisindeyim şu an. Neyse şu adamı alalım. Evet, dediğim gibi çok fazla bug var. Yani her yeni killer geldiğinde böyle ağzına sıçılması normaldir D B D'nin ama bu sefer gerçekten ki bomba yani. Her gün yeni bir bug çıkıyor karşıma ve hepsini paylaşmak bir tık, e, yoruyor. Sizin de yapmamanızı istiyorum aslında bu bug'ları ama yani böyle bir şey var oyunda. Bunları da görmeniz lazım ki rapor edin. İşte bu bug'ları feedback verin yani kapatsınlar diye uğraşıyorum aslında bir nevi de. Evet, bu arada e, Michaela'mı yakaladım. Michaela buraya doğru gidiyorsun. Kankam sen aynen düşeceksin.
Güzel de Dart Michaela. Aynen öyle devam. Gel D C atsana, hadi kurtulalım senden. Arkadaşlar şöyle bir enayi buldum. Bu iyi galiba. Hemen buna bir tane sağ tık itimi atacağım mesela. Sonra attıktan sonra peşinden yağdırıyoruz. Buradaki paleti indirtmiştik zaten. Şu an Dead Hard Medart atamaz. Kıvrağını kullanabilir belki kıvrağı varsa. Evet, kıvrağı varmış. Güzel. Şimdi bir dakika. Çok fazla uzaklaşamadım. Birkaç tane palet indirebiliriz. Bu arada sağımda boon açılmıştı. Onun sesini duydum. Şurada palet var. Onu indireceğiz. Buradan şeke doğru gider. Ama burada düz oynamayı tercih etti. Paleti indirmedi. Bu onun büyük hatası olabilir. Çünkü Bloodlust'ım geldi ve lanet olsun ki düştü Nü'yi. Evet, şimdi hemen onu kancaya götürelim. Bu arada diğer adamı bulalım. Evet, bakıyoruz bir tanesi çığlık attı ve çığlık attıktan sonra tabii ki de Jen'e geri oturduğu için Surveillance yani gözetim perk'ü devreye girdi. Yani şuradaki adamın yerini bize ifşaladı. Güzelim mi güzelim perk. Evet ve kendisi de burada Kate olarak duruyor. Ruin'im hala kırılmadı bu arada. Ben niye harbiden paletten atlarken pencere sesi çıkması çok garipmiş ya. Evet, bu adam da gördüğünüz gibi her paleti indiriyor arkadaşlar. Gerçekten garip bir oyuncu. Ee, onun peşinden gitmeye çok da gerek yok açıkçası. Ha, şey diyordum bu arada, ruinim kırılmadı. Yani normalde oynasam direkt bir daha ağzımı açanı s-, yani gerçekten konuşmayacağım ya. Bir ağzımı açtım alt tarafı, o adama gitmeyeceğim. O adam tünellemeyeyim, hadi tünellemek istemiyorum. Evet, şöyle Head'inin peşinden yağdıralım. Hedi burada kaçacak çok bir yerin yok kankam. Pencereye deneyeceksin muhtemelen ama pencereden atlamak için durumun yok. Palet varmış burada ama erken bir de dart geldi. Yok lan gerçi erken de dart değil benim e, ben saatim yüzünden. Dead Hard çalışmıyor mu? <laughs> Çalışmaz tabii ki de yani çünkü boşuna Legion almadık. En nefret edilen killer olmalarının olmasının sebeplerinden biri de bu zaten. Evet, şurada bir karga uçtu gördüğünüz gibi veya görmediyseniz söyleyeyim. Şurada bir karga uçtu. Şurada saklanıyorsun sen. Hemen vuralım Yu'ya. Evet, arkada bir daha vardı. Keşke onun yanına gitseydim ama olsun. İndirecek misin paleti? Gerçek bir enayisin. Hemen şunu kırayım ben. Evet, şöyle bir kıvrak kullanımı geldi yine. Bakalım beni burada gördü mü? Görmüş. Akıllı kızım. Direkt spot terk ediyorsun. O tarafta palet kaldığından şüpheliyim. Sen muhtemelen düşersin. Ha, gerçi o paleti indirmedin sen az önce. Şöyle şöyle geldim. Şaka şaka buradayım. İş, önüne arkana sağına soluna dikkat edeceksin. Bu arada arkadaşlar ben hani D B D'nin En Nefret Edilen Katili derken hani oynaması değil karşısında oynaması olarak. Ha düşünün yani Survivor'ken karşınıza geldiğinde nefret ettiğiniz killer'lardan bahsediyorum yani. Bu arada bu yeni patch'le birlikte de en çok olan şeylerden biri bu kasti mi yapılmış yoksa yani yanlışlıkla mı yapılmış bilmiyorum ama her yerde takılabileceğiniz objeler eklenmiş arkadaşlar. Spotları dönerken bile bakın mesela bu ne abi? Böyle bir şey hatırlayan var mı daha önceden? Yani şöyle şeyler koymuş ve bunlar neredeyse bütün haritalarda ve her yerde var. Ya bunların şöyle bir kötü yanı var. Birçoğunda Survivor buradan geçebiliyor, katil geçemiyor, takılıyor. Katilin hitbox'ı bir tık daha geniş olduğu için killer geçemiyor, Survivor geçebiliyor. Ee, burada ne, neyse ki öyle bir sorun yok, yoksa burada sınırsız döneriz yani. Ama bazı maplerde dikkatimi çekti ve gerçekten sinir bozucu bir durum. Ayda main'e geldim, bak ne göreyim, Kate burada. İndir o paleti, zaten her paleti indirmeye meyillisin.
Ne oluyor oğlum? Üst kata mı çıktı o adam? Abi paletten atlarken tabi geri atıldığım için bir tık göremedim adamı ama indir kanka sen yani palet kemplemenin kitabını yazmış adam ya. Gördüğü her paleti direkt indiriyor yani. Hiç üstüne düşünmüyor bile. İki kez düşünmez yani arkadaşımız. Evet, sana bir M iki itimi yiyeceksin ama yani palet kemplemen bir şey değiştirmeyecek. Evet, şöyle vuralım. Ağzına. Aha, enayi bork. Tamam, şunu düşürelim. Şurada bir e, diğer arkadaşın da olduğunu biliyoruz. Şurada bir yerde. Aynen, Eddie de burada. Onu da vuralım. Bu palet hala ayakta mı lan? Şöyle saati burada bırakayım. Stun'dan daha hızlı kurtuldum arkadaşlar bu şekilde. Paletin içinde yani özelliğimi kapatarak stun attı bana. Hemen gel buraya. Hadi bakalım burada nerede? Hadi burada düştün gibi. Sanki yetişemezsin o pencereye. Öyle geldi bana. Aynen öyle. Dead Hard falan hikaye. Dead Hard atamazsın oğlum. Legion oynuyorum artık, farkına varın şunun. Hook var mı? Biliyorsunuz hani kancayı asmam lazım. Bunu asamayabilirim bu arada şu an. Evet. Kancalar çok kötü yerde kalmış. Ama sorun değil. Eddie zaten çok fazla dayanamadı. Gel böyle. Evet arkadaşlar, bu maç böyleydi. Bir sonraki maça geçelim. Let's go. Evet, bu sefer de Peder Campbell'ın kilisesindeyiz. Burası şey um, Clown haritası, evet. Bu arada ben kırmızı ping alıyorum şu an. Hayırlısı. İnşallah çok etkilemez. Ama niye kırmızı ping? Lobby'de pingim yok gibi görünüyordu çünkü. Şunu kıralım hemen. Main'de bir tane adam var bu arada. Yukarıda can sesini duydum. Aşağıda da Sheva varmış. Tabi. Bu, bu Felix mi? Ha yok. Meg merhabalar. Sana vurayım şöyle. Tabi. Uuu, hepsi burada, bir şey diyeceğim. Güzel bir şeyler çıkabilir diyecektim ki bu adam map'in öbür ucuna koşmasaydı. Abi gözüme bir şey kaçtı. Bir o eksikti anasını satayım. Totemim kırılıyor lan. Şöyle tam zamanında işte bu. Tamam tamam tamam. Son anda vurabildim. Hemen geliyorum sana, geliyorum. Totemi verme uğruna geldim sana. Hadi oğlum. Hayır ya. Ya vurmak zorundaydım ya. Timing çok kötü oldu. Neyse toteme geri döneyim. Dönmeyi başarabilir miyim bilmiyorum. Gerçi adam kendi men dediği için muhtemelen başarabilirim. Aynen öyle. Merhaba Felix. Çok N T'ydi bir şey diyeyim mi? Aşırı N T'ydi. Tamam. E, Felix'le David yok, Vittoria. Bu Vittoria'yı ben David'le karıştıracağım galiba uzun bir süre.
Ne oldu lan? Oğlum nerede ki adam, anlamıyorum. Aa Felix. Felix takıldın orada. Çok iyisin Felix. Şimdi main'e doğru gidiyorum. Kendini heal'lattırmaya mı çalışacak? Jen'i mi yapacaklar? Hop. Oo, çok iyi dead attın lan. Tabii M iki atamamıştım. O yüzden dead atabilirsin. Ama burada da bir o kadar yanlış bir hamle. Bu benim pingimle de ilgili bir durum olabilir. Gerçi bilmiyorum ama e, şunu alacağım. Beyaz kancaya basacağım. Dördünde yaralı tutmaya çalışacağım uzun süre boyunca. Yukarıdaki jeni yapıyor bu arada arkadaş. Şimdi tekrar patlayacak hocam. Şimdi bu taraftan geleceğimi düşünüyor. Ben bu merdivene doğru ilerleyeceğim. Bakalım önüme çıkacak mı? Aynen öyle. Güzel mind game'imizi yaptık. Dead Hard göreceğiz kendisinden. Dead Hard'ı zamanında bekledim ve Dead Hard'ını yemedik. Güzel. Paleti de atmış olduk. Hemen alıyoruz kendisini. Burada kanca atıyoruz. Ruin'im gitti bu arada ama yani belliydi gideceği zaten. Şimdi Ruin'im gittiğine göre bu adam burada. Anlamanız basit. Tabii kaçmış olma ihtimali de var. Ki muhtemelen kaçmış. Dolapta falan çıkmadın. Evet, şurada şeyi gördüm. Felix merhaba. Bu palet, bu paleti indirmiştik evet. Kanca oynarlar gibi geliyor bana ama. Aynen öyle. Şöyle vuracağız. Atmalarını istemiyorum. Şöyle geliyorum geliyorum. Oo, çok uçtum. Tam ona yetişemeyeceğim de. Ona gene de gidebilirim. Çünkü diğer ikisi zaten kendini mendliyor. Bu adamın yaptığı bir işlev yok şu an. Boş takılıyor. Evet, şuradaki paleti de atalım seninle kanka. Şöyle git gel. Evet, burada düşecek. Çok güzel. Bir beyaz kancamız daha var mı? Seriden. Hemen şuna da asalım. Ya bak adamlar gördün mü? Nefes alamıyor. Tam kanser gameplay. Ne oldu lan? Öne domaldı gibi oldu bir an. Neyse şuraya doğru gidiyoruz. Ortadaki jeni hala yapmaya devam ediyorlar. Sarı sarı yanıyor. Şimdi buradan yukarı çıkmayacağım dediğim gibi. Buradan geleceğim çok bariz. O yüzden daha şaşırtıcı bir noktaya gidiyorum. Aynen öyle bak. ikide iki oldu. Yiyorlar bunu. Ah, erken bir hamle geldi benden ama kaçacak bir yeri yok. Meg burada Dead Hard'ını atacak. Dead Hard'ını bekleyeceğiz. Acele etmeyeceğiz. Atacak mısın bugün? Meg, teşekkür ederim Meg. İyi sabır varmış. Hala heal'lanamadılar bu arada. Bir kere bile heal'lanmadılar arkadaşlar. Sürekli yaralı bırakıyoruz. Sürekli nefes aldırmadan oynuyoruz. Gerçekten şu an D C atılası bir maç adamlar için. Yani o kadar seriyiz ki e, sıkılmışlardır. Şurada ayak izleri var bu arada. Adam bu tarafa kaçmış olabilir. Evet, bu arada ilk defa heal'landığını gördüm birinin. E, ki çok da önemli değil. Birazdan yine yaralanacaktır yani. Evet, şu şekilde hemen onu geri yaralayalım. Gel abicim. Sheva'yı da vuralım. İtini. Ne kadar yaralı o kadar iyi bizim için.
Şöyle şöyle. Şöyle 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 yapalım. Ya burada hit atmam zor. Ben bu paleti indirteyim en, en iyisi. Şimdi Felix'in peşine gitmeyeceğiz. Felix çünkü çok boş bir yere gidiyor. Orayı kovalamamız tamamen bizim dezavantajımız olur. Hiçbir faydası olmaz. Onun yerine burada daha savunmasız kişilerin peşinden gidebiliriz. Çünkü olay burada dönüyor arkadaşlar zaten. Felix'i gitmemiz hiçbir fayda sağlamaz. Sadece Felix'e gittiğimiz için bir tane palet indirttik. O güzel oldu. Şöyle. Evet, yedi bunu ve grabini de yiyor. Şimdi oraya boon açtı. Ama ben onları sinir edeceğim. O boon'u tekrardan direkt kırıyorum. Bu arada Mech'ten kurtulduk. Bu boon yaşamadı bile arkadaşlar. Hiçbir heal alamadılar bundan. Neredeyse. Şurada bir yerde bir heal'lanma çabası. Aynen. Victoria tahmin ettiğim gibi. Victoria gördüğünüz gibi saldı ve D C'sini atıyor arkadaşlar. Gerçekten o kadar sinir bozucu oynadık ki. Yani D C bu zamana kadar D C atmamaları şaşırtıcı. Bence şu an klavyeye vura vura oynuyorlardır diye tahmin ediyorum. Oo, okey, okey. Hiçbir faydası olmayacak tabii iki kişi öldükten sonra bunun. Artık ben yeterince tuttum yani genleri. Bir de düşünsenize Ruin'in yaşadığını. Hiç, hiç oynamazlardı. Yani şöyle gidiyor arkadaş. Merhaba Sheva. Hop. Bunu da vurduğumuza göre gerçekten e, bitirmişiz bu işi. Sheva'yı bir daha asalım. Evet, o da gördüğünüz gibi artık wiggle yapmıyor. Herkes oyundan bezdi arkadaşlar. İşte bu yüzden diyorum. Şu an mesela ben bu adamların yerinde olsam söve söve oynardım yani. Sıkıla sıkıla oynardım. Çünkü öyle bir killer gerçekten bayan bir killer yani insanı. Yani Nurse'de mesela en der, şey ne? Nurse'de en azından size bir umut vermiyor, anladın mı? Maçı oynuyorsun ve iki saniyede düşüyorsun ve maç bitiyor. Sonuca bağlanıyor hemen. Bu Legion böyle değil işte. Legion süründürüyor. Hani biri öldürüyor, biri süründürüyor derler ya. Nurse öldürür, Legion süründürür. Ben böyle bakıyorum bir tık. Ha tabii Legion yani tabii ki de e, alınabilen de yani rahatlıkla karşı gelinen de bir katil. Sadece doğru S F ile olman lazım. Eğer soloysan çok daha sinir bozucu. Evet, bu arada Felix'i de buldum arkadaşlar. Şurada gidiyor garibim. Bakalım burada Dead Hard falan gelecek mi kendisinden. Erken davrandım. Ve Felix'i düşürüyoruz. Evet arkadaşlar, Felix'i asarken çıkış konuşmasını da yapalım. Teşekkür ederim video izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok eğlendim çekerken. E, yorumlarınızı ve beğenilerinizi, beğenilerinizi eksik, eksik etmeyi unutmayın. Bak konuşamadım heyecandan. Abone olursanız da güzel olur. Teşekkür ederiz tekrardan izlediğiniz için. Bana fikirlerinizi belirtmeyi ve Discord'a gelmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.